Bazıları bu Kurban Bayramı'nda, Kurban Bayramı arefesinde böyle bir yaygara çıkardılar. İhsan Eliaçık. Yok efendim, Kur'an'da Kurban Bayramı da yok, kurban da yok. Sadece hacılara var. Dolayısıyla Kurban Bayramı uygulaması, bu uygulama içinde kurban kesme uygulaması, bunun dinde yeri yok. Daha temelde Kur'an'da yok, dinde yok önermesi batıl bir önermedir. Boştur. Kur'an'da yok demek, dinde yok demek değildir. Kaldı ki Kur'an'da vardır. Nasıl vardır? Umum olarak vardır. Soyut biçimde vardır. Hazreti Peygamber Efendimiz o soyutu hayatında somutlaştırmıştır. Kur'an'da Rabbin için namaz kes, Rabbin için kurban kes uygulaması, emri, soyut, mutlak ve genel. Hazreti Peygamber Efendimiz onu ne yapmış? Sair zamanlarda kesebilirsiniz ama özellikle Zilhicce ayının efendim onunda, on birinde, on ikisinde ve on üçünde benim sünnetim olarak özellikle kesin demiştir. Şimdi bu, bu ayet-i kerimeyle ne yapıyor? Çatışmıyor. Bu ayet-i kerimeyle umum husus, mutlak mukayyet, soyut somut ilişkisi içerisinde örtüşüyor. Bu ayet-i kerimenin zımnındadır. Kaldı ki Hazreti Peygamber Efendimiz bize dini öğreten insandır. Kitabı bize öğreten odur. Bu ayetleri nasıl anlayacağımızı biz ona bakarak anlarız. Kur'an'daki kurbanı, bu ayette geçen kurbanı Hazreti Peygamber Efendimizin hayatına baktığımız zaman nerede görüyoruz? O neredeyse mütevatir olmuş hadislerde, o günden bugüne tevatüren gelen Zilhicce'nin onunda, yani Kurban Bayramı'nda kesilen kurbanda görüyoruz. Biz dini böyle anlıyoruz. Kur'an-ı Kerim nokta veriyor, sünnet onu genişletiyor. Kur'an-ı Kerim başlığını veriyor, sünnet onun altını dolduruyor. Kur'an-ı Kerim çerçeveyi veriyor, içinin rengini, detaylarını sünnet veriyor. Kur'an ve sünnet ilişkisini bu şekilde kurarsak, o zaman yaşamış olduğumuz dinde tezat ve çelişkiye, tutarsızlığa düşmeyiz. Bu ne ya? Bu nereden çıktı? Şu nereden çıktı? Vesaire deyip böyle bir kafa karışıklığı ne yaşarız ne de insanlara yaşatırız. Kurban bayramı uygulaması, kurban namazı uygulaması ve kurban kesme o günlerde. Bütün bu uygulamalar neredeyse tevatüre varmış rivayetlerle sabittir ve sadece hacılara da mahsus değildir. Hazreti Peygamber Efendimiz hac dışında da bunları uygulamıştır ve tavsiye de etmiştir. Evet.